Çocuğun kalem ihtiyacı var. Kalemini aldık. Pastane vardı.
Tamam, o zaman evde de o çöpler doğru durduğunda böcek yapar. Gene tartışabilirsin, atarsın çöpü.
Abla istemedi, çöp atmamı istemiyordu. Ben de her zaman ona veriyordum çöpü.
Evden çıkarken onun eline veriyordun evde çöp birikti diye. Bak ikisi farklı şeyler.
Çöp var diyordum. Hani ben atmayacağım.
Ne diyorsun?
Biliyorum çünkü atmayacağımı, izin vermeyeceğini.
Bakın dostlar, aile yapısındaki bireylerin her bireyin kendine göre
Eline veriyordum. Çöp var. Eline veriyordum.
Sabaha kadar bunu tartışırız.
bir vazifesi vardır, değil mi?
Gibi. Bir de yenge şey diyeceğim
Sabaha kadar sen onu
Ama aile
şimdi eve geldi ya.
söylersin, ben de onu söylerim.
bireyleri daha doğmuş veya doğacaklara yakın olan, çocuk seviyesindeki olan, çocuk kabiliyeti içerisindeki olan biz bebeleri veya birazcık en azından
Akşam gece geldi ya eve. Geldikten sonra şimdi normalde Mehmet Ali, yani muhtarımız da şimdi çocuğun kaynakları taşırken illa birileri yardım ediyor. Yanındaki muhtar dinledi Mehmet Ali. Arabayı geçirmiş, kaynaklar yine çevirdikleri zaman yani o yanındaki iki şahıs. Onlar da mecburen bir ihtimalle yardım etmiştir Mehmet Ali. Yani arabada oturup da bırakmadı Mehmet Ali.
bu konuları irdelemek lazım.
Yani yardımcı olundu. Evet. Yani illa ki oradan dışarı çıkıp o iki kişi mutlaka oraya inmiş.
Çünkü belirli bir yaşa geldiği zaman, yani buluğ çağını aştığı zaman bu insanlar belki o anlık sıkıntıların içerisine girebilir.
Ona da yardım etmiş. Ne indirmişlerse kaynaklı kişiden hariç. Babası Yani olmasa diye parmak izini aldırtmadı orada. Bir ses duymuşsundur başka bir kişinin sesi.
Çevre çok kötü bir imaj
Teyze bir dakika lütfen.
Var.
içerisinde kurulmuştur.
Bütün eşya.
Çevre bildiğimiz bu çevreler artık yani inanılmaz derecede
Bu çocuk parmak izi olabilir.
Neyine kaçacaksın daha?
kötü insanlar tarafından yönlendiriliyor.
Biz bu olayı çözmeye çalışıyoruz. Siz çevirip çevirip başka yerlere sokuyorsunuz.
Yani sokaklarımız, caddelerimiz,
Ben karıştırdım
Evet evet.
belirli yerlerimiz kötü insanlar.
Tamam, yani şu anda ne hissediyorsun?
Kötü insanlar kimler?
En son geldiğinde şu anda kocanın ne olduğunu hissediyorsun?
Kötü insanlar işte dediğimiz mafya, çete ve buna benzer kispeleri bürümüş terör veyahut da buna benzer.
Şu da alayım da şurada detayı vereyim. Ya ne oldu kocanın şu anda? Geri hala kapı mı dinliyor? Hasan Bey'in
Ben abla
Ben
dediği gibi gene su çerez mi
umudum kırıldı bak.
ayrıntılı detaylara
yapacak?
Umudum biraz kırıldı.
girdiğim zaman bunu ne derece altından çıkacağımı bilemiyorum ama ölçüm olarak şöyle bir vurgu vardır.
Dün ekipte arkadaşlardan geldiler. Hani en kötüsünü aklına getirmeye çalış dediler bana.
Yani burada
Çünkü %98 hani 98
insanların,
Abicim benim ekip arkadaşlarımla konuşmamla ne alakası var?
günde
düşünebiliyor musunuz?
hayır hani o kötü şeyi hani kendine alıştır biraz dediler.
Hani bizim bir sözümüz var, balık baştan kokar. Yani şunu ben söylemek istiyorum.
Hani her şeyi umuda bağlama dediler.
Ya adam hem
Ya sen bağla.
Balığın baştan
Ben katil
hem de
kokmasına neden
koymadım.
olduğunu söylüyorsun.
Ben ihtimal olarak söylüyorum ya.
sebebiyet veriyoruz, değil mi? Gene bunları biz kendimiz
Abin de aynı şeyi düşünüyor.
Nasıl yani?
söylüyoruz.
Abin de aynı şeyi söylemişti.
Balığın baştan
Çocuğa zarar verebilir.
Birisi o zarar verebilir.
kokmasının sonucu itibariyle bize gelen bütün bu
Abla şiddet şiddet yani birine önceden ise birine zarar verebilir.
Bunu nasıl düşünüyorsun?
<coughs> çok affedersiniz.
Utanıyorum.
Bir dakika, zarar verebilir dediysen sana zarar mı veremez?
Bazılarımız da diyoruz ki canım balık baştan kokar dediğimiz zaman
Beni seviyor. Niye bana zarar versin? Çocukları seviyor. Niye çocuklara
Sen öyle
da
zarar versin?
düşünüyorsan sana Olsaydı niye kıskançlık olaylarını ortaya attın?
balığın baştan kokmadığını ve hatta kuyruğa kadar geldiğini ibraz ediyoruz.
Betül'ü, anneni, herkesi karıştırdın çorbayla.
Sen mi karıştırmışsın?
Peki.
Ben Betül konusunu açmayacaktım.
Ya kendi olayını silmek süpürmek için.
Bak Betül konusunu ben açmayacaktım.
O ateş topu başka yere sıçrasın da onlara değmesin, yanmasın.
Aile yapılarındaki düzensizliğin en büyük sebeplerinden birisi
Evet. Oraya atıyor, alıp o top bir daha geri gidiyor. Ya atmaya çalışıyor ama
Ben abla Betül
işsizliktir.
tutturamıyorlar.
konusunu ben mi açtım?
Tutturamadığı için başka
Kendi
Hangi iktidar
yerlere dinle beni.
kamera kayıtları var.
gelirse gelsin,
Betül
Şimdi
ben ayırmıyorum.
konusunu ben açmadım, sen açtın.
yöneldikleri şey Ya siz konuyu açığa vermiyorsunuz.
Hangi koşuldan iktidarlarda iktidar, yani muhalefetten iktidara geçenler olursa olsun,
Bir yere gitmiş olabilir. Kaçırmaya çalışıyorsunuz. Hiç söylemiyorsunuz senin. Abin gelmiyor ya.
Abi orada konuşuyor, uzaktan konuşuyor. Gel.
Tamamıyla böyle bir konumun içerisindeki aile dramları yaşanıyor.
Arkadaşlar ya gelip gelmişse bütün işi bırakıp geliyorlar buraya. Ailesini kaybetmiş gelmiş buraya.
Yani ben 69 yaşındayım.
Senin ailen hiçbir şey kaybı olmamış.
Evet, 1-1-1955 doğumluyum.
Nereden
Kaybımız yok ya.
Ama maalesef 69 yaşına geldiğim zaman da nice iktidarlar, nice aileler,
Ya cesaretleri varsa gelsin buraya o zaman. Cesaretleri varsa buraya gelecek.
Var cesaret.
nice gündemler gördüm.
Hayır, cesareti var ama ben deminden beri Meryem düne kadar sen
Niye gelsin? Siz hep
Ailelerin yapısındaki bütün bocalanmaların en büyük sebeplerinden birisi gayet tabii ki ekonomik.
sana dedim ki gel Metin Hanım'ın yanına çıkalım. Sen gelip de annenle konuşmam lazım diyorsun. Annenle artık sana bir fikir veriyorlar. Diyor ki polisi ara.
Ekonomik sıkıntılar ister
Sen polisi ara, diyor
ben
istemez
ki polis
polisi aradım.
insanları bunaltıyor.
dedi 2 dakika 5 gün bekle. Bir hafta bekle.
Yaşamı denilen olaylarda en büyük faktörlerden birisi.
Ben dedim polisin telefonunu bana ver. Dedim adam sen niye uğraşıyorsun?
Fakat bunu o iktidarın anlaması lazım.
Kimsin sen?
Ve sen bütün ekip oraya gidince mi polis aradı?
Eğer iktidar bu vurguyu, bu temayı
Yok.
O olaydan bugün.
anlamıyorsa
Kendi
O olayda aradı.
demek ki bu
ablaları, kendi arayıp çocukları bırak gel diyor.
Biz seni davet edince sen polis aradın.
halkın düşmanı haline gelmiş bir pozisyondadır.
Yok hayır, ben Ama Seyhan aramışsın işte.
Yani insanlar ne der?
Ama Seyhan sana kocamın
Kendisi
Mesela örneğin ben diyelim ki 10 bin lira
arabasını buldum deyince polisi aramadı.
abla kendi aradığı
alıyorum
Bak sana bir şey söyleyeyim.
zaman
ama kiram olmuş
Bak Meryem.
abla ben çocuklarımı
Yakında küçük.
15 bin lira veya 10 bin lira.
gitmek istemiyorsam daha
Bak yakında
Peki
gelir.
küçük. Bak ben her insanı ya keşke kimse
yiyeceksin, içeceksin, gezeceksin,
Abla bana çocuklarını bırak
Allah uzun ömür versin çocuklar
tozacaksın.
gel dedi.
Ya çocuklarını bahane etme artık, yeter ya.
Hastaneleri vardır, elektriği, suyu, telefonu, doğalgazı.
Bahane etmiyorum, çocukları bırak gel dedi abla.
Bırak annene kardeşim, hepimiz bıraktık.
Peki bunlara?
Bizim çocuklarımız hep analık büyüttü.
Demek ki iktidar senin yok olmanı istiyorsa, bakın ayırt etmiyorum hangi iktidar olursa olsun, ama
Allah bin kere razı olsun. Bizden de daha iyi büyüttü. Tamam ya bir tanesi okula gidiyorsa bakar orada şekilde.
Ya daha bu çocuk da ana çeşitli Annem de bakabilir, teyzem de bakabilir.
şayet bugünkü iktidar var ve
Kaç kişisiniz siz?
Tutma bir şekilde duruyor. Az önce gördük.
gözlemci olarak ona baktığımız zaman yani bugünkü iktidarı sorguya çekme ihtimalimiz daha yüksektir.
Benim abim de istemiyor. Abla için araba istiyor, rahat bir şekilde çok aşırı bir şekilde istememiş Müge Hanım. Sakın oraya gitme.
Diğer gelecek iktidarları da biliyoruz.
Sakın ne demek? Başımız belaya girdi falan gibi şeyler. Evet.
Ne olmuş bir dakika?
Başınız nasıl belaya Abisi Mehmet Paşa'ya
Neydi?
Çok zorlanıyoruz değil mi halk olarak?
çıkan istemiyor paylaştı. Sakın gitme başımız belaya falan girer demiş.
Ama bir gerçek pay var.
Oldu mu?
Şimdi bunları analiz ederken 50 yılı veya 100 yılı bir göz önüne getirirsek ve atalarımızın bize söylediği, atalarımız dediğimiz, dedelerimizin bize söylediklerini de
Neden böyle babamsa Saat
Bak tamam.
2'ye kadar adliyede Mehmet Ali yanında
bu konuyu konuşursak çok ilginç
Sen de
Dur Hasan abi.
şeyler çıkabilir ki ekonomik tamamıyla insan hayatından çıkmış
Konumuz bu değil. Şimdi sen ailenin konusu geldi mi sürekli saldırıya geçiyorsun. Bir dakika.
Allah nasıl
olur
Eşinin
saldırıyor?
ve mutluluğun, geleceğin, güzelliğin sembolü sadece sevgi, hoşgörüdür.
şeyidir. Ya bunlar sana mecbur olarak saldıracak ama sen kuzenin, ailen, annen, baban biri oldu mu direkt tepki veriyorsun, direkt kötülüyorsun. Eşine sen sahip çıkmıyorsun ya.
Sevgi olmazsa hiçbir
Ben niye eşime
Ya sahip çıkmıyorsun tabii ya.
şey olmaz, dayanağı yoktur.
Ama o
Burada olur muydu?
Sevgi bir bastondur, üflüdür.
kadar şeyler konuşuluyor. Niye savunmuyorsun ya? Senin kocan gidip orada burada sızan bir insan mı?
Peki o bastonu kaldırdığın zaman ne olur?
Abi içmişse bak kızar.
Tökezlenmeye başlarsın.
Ya ben çocukluk arkadaşıyım.
Öyle değil mi?
Ben hayatım boyunca Mehmet Ali'nin bir yerde sızdığını görmedim.
Senin çocukluk
Aynen.
Bakınız, insanlar tamamıyla bir eleştiri pençesine yakalanmış gibi durumlara görüyoruz.
Mehmet Ali ne durumda olursa olsun eve gelecek. Ne durumda olursa olsun ya. Ben 50 kere demişim içmişsin, arabayı sürme, gel bir şey kal. Ben eve gitmem gerekir. Yani gel yani arabayı rahat kötüleme, neden kötülüyor adamın çocuğu ya?
Demek ki karşımızdaki çıkan en büyük sorunlardan birisi ekonomi.
Kaç kere dışarıda kaldı böyle sızıp
Fakat ekonomik olmadan da
Hiçbir zaman kalmamıştı.
nerelerden buldu?
insanlar mutlu olabilir ama nasıl?
Nerelerden
kalmadı ama daha önce mesela kendi
Bir dakika.
Ama nasıl tabii,
anlatıyordu.
Bak cevap.
ama nasıl? İnsanlar kim olursa olsun,
Sızıyordu.
Sen 7 yıllık evlisin ya.
hangi inanca sahip olursa olsunlar o inançlarını taşımalılar.
Senin kocan daha evvel sızıp nerelerde kaldı?
Evliliğimiz boyunca bir yerde sızıp kalmadı.
Eğer o inançların dışına çıktıkları zaman
Tamam kızım, evliliğimiz boyunca konuşuyoruz. Ne yapayım? Yeni öğrenmekten tartışıyorum.
Beslese konuşacak halimiz yok.
büyük sıkıntılar yaşarlar.
O dönemden konuşmuyoruz biz. Bu dönemi konuşuyoruz.
Bu mesele senin Benim de bir senedir beraber bir kere
İstersen 100 trilyon, 100 katrilyon olsun.
Aa,
yapmadığı şey yok.
Bence hiç önemi yok.
Abi bak çalışıyorsa, içmişse ablam, içmeye de devam ediyorsa kalır.
Ondan dolayıdır ki
tamam, nerede
Konteynerde kalır.
bizler insan olarak
kaldı?
Konteynerde düşünmüştüm.
neyi gözetlemeliyiz?
O gün diyorum hani konteynerde
Sağlığımızı ön plana alarak
Gitti arabayı dağa bıraktı, arabayı dağa
kaldığını düşündüm.
ve insanlarla iyi
bıraktı. Geldi
Yani nereden bileyim arabayı dağa bıraktığını ben.
geçinerek ve duygu ve düşüncelerimizin
Alayım arabayı.
Ama tamam karakola gitmeden, karakola gitmeden niye konteynere gitmedi o zaman?
sadece ve sadece mantığı olarak iyiliktir. Eğer iyilik olmayan bir
Benim yürüyüşüme göre bir yarım saat, 35 dakika vardı.
Tamam, yürüyerek yarım saatte ulaşabileceğin bir mesafede konteyner.
insanın sorunları da zaten baştan gelebilir. Sevgili dostlarım,
Çok rahat yürüyerek, hatta hızlı adımlarla 20 dakikada da
hayat bilmece değildir.
Ya benim yürüyüşüm benim hızıma göre
ulaşabilirsin oraya.
Evet, hayat
yarım saat.
Ya paniğin var ya, kocana bakacak.
Sen yavaş mı yürüyorsun, hızlı mı yürüyorsun?
bir romandır. Hikaye de değildir.
Ben yavaş.
Sonradan hikayeleşir.
Yürüyüş yapıyorsam yavaş.
Ama bir romandır.
Hızlı yürüyeceksem ben
Hayır mesela,
Gerçek olmuş veya olması
koşma, koşma değil.
hayır mesela şimdi kocanı arıyorsun ya, mesela hangi hızda yürüyorsun?
mümkün olan şeylerin roman altından çıktığını biz görüyoruz.
Hızlı yürüyorum. Elimden geldikçe hızlı yürüdüm konteynere.
Hayır, benim hızlı yürümemle diyorsun ya, bunu anlattığına göre sen ağır mı yürüyorsun?
Olmuş veya olması mümkün. Demek ki hayat bir romandır.
Yani yürüyüş haricinde yok, ağır yürümem.
Sen onun bunun romanını okuyana kadar kendi
Hızlı yürüyorsun.
Evet.
romanını okusan ve
Yani koşma değil.
Panik yaptın, kocanı arıyorsun, konteynere gideceksin.
ona göre hareket etsen, ona göre dizayn altına alsan daha geçerli olmaz mı?
Kaç dakikada konteynere varırsın?
Ben yarım saat
Problemleri çözmek için problem aramamalıyız.
Yarım saat. Çok güzel. Yarım saat çok ciddi bir zaman değil.
Yapmış olduğun bir
Çocuğunu bırakıp yarım saatte gidersin.
günah, yapmış olduğun bir hata, yapmış olduğun bir anlamsız, manasız ve hiç de ilgisi olmayan lakırtıdan ibaret olan bazı konumları incelediğimiz zaman
Koşa koşa gidersin, 20 dakikada gidersin, 15 dakikada gidersin. Orada sızdığını düşündüğün kocana ulaşmaya çalışırsın. Ne oldu bu adama diye.
Tamam abi ben gittim
bunların ne
Çünkü çok
konteynere.
kadar bir boş olduğunu anlayacaksınız.
ekstrem bak, çok uçta bir durum var. Adam gelmiyor.
Bir de ayrıca canını okumaya gidersin. Ben sana söyleyeyim. Sen akşam niye gelmedin kardeşim? Kim var o konteynerde?
Sevgili dostlarım, siz ne söylerseniz söyleyin.
Kimle kaldı diye. Var ya, uçarım giderim.
Abla bak.
Ya sabah 7'de kalkar gidersin.
Benim bu anlattıklarımı isterseniz kabullenmeyebilirsiniz.
Bak ben sana söyleyeyim, sabah 5'te kalkar. Hava aydınlanır. Tamam, hava aydınlanır. Kalk Allahu Ekber der, sen uzunlarsın.
Yani bunu ya çekmiş orada lakırtı yapıyor.
Bir defa gelmediği için bunu yapar.
Evet,
Kalkar
Ya bir ilk defa
hepimiz bir
gidersin ki.
gelmiyor.
lakırtıcıyız, yalan yok.
Evet canım, 5'te kalkar gidersin ki eğer yalnız değil
Bu çene olduğu zaman bizlerde
Ya yanında biri var mı diye
yanında da bir misafir varsa
kesinlikle
gidersin.
uyku saatinde yakalayayım diye.
katılıyorum. Ama birazcık lakırtı derken gerçekleri de
Sabahın aydınlanmasını da beklemez.
Ama yani ya ben sana söyleyeyim, normal insanların hayatı böyledir yani.
söylememiz gerekiyor. Eğer gerçekleri söylemesek, burada biz bir şeyler
Senin kocan da eve gelmemiş.
Ben sonra yani 4-4.30'da tekrar aradım.
anlatmaya çalışsak da bu ne derece doğru olur, onun da analizini sizlere bırakmam lazım.
Hani aradım. Ezan okunmuş muydu okunmamış mıydı bilmiyorum. Hani arabanın yokluğunu fark ettim o zaman.
Sevgili dostlarım,
Aradım. Açan yoktu. Aradım, açan yoktu.
hayatın ne kadar
Aradım, açan yoktu.
Onların arabası var mı evde?
güzel ve önemli olduğunu ben
Mesela babanın ya da abinin arabası var mı?
Yok abi.
Ha?
bütün şu yaşıma gelene kadar insanlara anlattım.
Yok. Onların da arabası yok. Mesela onlar bir yere gitmek isterlerse nasıl gidiyorlar? Yani biz hep araba konuşuyoruz da.
Ve dedim ki öncelik sağlık.
Mesela yani sizin oradan...
Abla bir yere akşam yemeğe gidecekse ya da eşi mesela evdeyse gidecekse beraber gider.
Sağlık olmadığı zaman her şeyin harap ve bitap olduğunu, yani ölüm gibi olduğunu, yani
Yani araba
Oradan hiç otobüs...
sonsuz olduğunu size söyleyeyim.
aile arabası.
Bak bak hiç sizin oradan Dolmuş, minibüs hiçbir şey geçmiyor mu?
Tabii ölüm
Geçiyor.
Yani biz sanki hani hepimiz köyün Elizabeth'in torunları gibi şimdi marka marka araba beklemeyelim yani.
derken yani hayatın belki herhangi bir hastalığa yakalanıp doktora gittiğin zaman iyileşme kabiliyetini görürsün.
Yani arabada geçiyor yani oradan. Yani ki araba bulmana gereksinim yok.
Yoksul olduğun zaman, çaresiz olduğun zaman yine bir yerden paralar bulabilirsin.
Çıktın orada konteyner şey mutlaka bir ulaşım şeyi vardır.
Tabii alın teri
Bindin gittin kendi konteynerine.
Ama aramadı.
burada en büyük faktörlerden birisidir.
Bir saat bir arada gitti. Bir dolmuşta.
Zaten bizim en büyük, hayatta en büyük hata
Ama bir saatte geçmiyorsa geçiyor ama.
Geçiyor evet.
yaptığımız çoğumuzun, yani bu ülkede
Yani kimseyi beklememe gerek yok. 7'den itibaren millet işe gidiyor, vardır o.
ben bunun yüzdesini söylemek istemiyorum ama
E ne bilmedi?
Abla ben dedim hani gelir kahvaltısız mesela bir yere de çıkmaz.
yani şunu söylemek istiyorum, alın teridir.
Ben dedim hani belki orada sızmıştır, kalmıştır, uyumuştur, bir işi olmuştur.
Alın teri çok önemli bir faktördür. Zaten ailemizin içerisindeki en büyük faktörlerden
Konteynerdir. Ben konteyner
Tam gelmedi.
birisi helal lokma yemektir.
11, 12, 1, 2 gelmedi.
Haram lokmaya
gelmedi, aradım.
Bütün gittiler dolmuşa bin.
uzandığı el ister istemez büyük sıkıntılara yol
Sabah da telefon aradın mı peki?
Aradım.
açar. Sevgili dostlarım, belki beni birazcık anlamış olursunuz,
Çalıyordu çalıyordu. Öğlen saatine doğru artık ulaşamadım.
Ya senin, Meryem sana dedim ya seni bir korkutan var.
belki de ben size bu anlattıklarımdan hiç anlamamış gibi olursunuz ve öyle yansıtabilirsiniz.
Yani ya seni biri korkutuyor. Kızım gerçekleri anlatma bak buraya geri döneceksin diye.
Veyahut da anlamamış da olabilirsiniz.
Ya sen olayın işin içindesin.
Ama ben inandığım kadarıyla belki sizlere bu gerçekleri, bu konumları tamamıyla
Ya kocan gerçekten birini öldürdü. Sana dedi ki Meryem ben gidiyorum. Sen de açık verme.
Yok abla öyle bir şey söylemedi.
anlatma gibi bir kabiliyetimin
Benim de hani
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
olmadığını da
Bak
ben de ailemden de
öngörebilirsiniz.
bak çok özür
Ama bir gerçek
eminim öyle bir şey
diliyorum sana ama
pay var.
yapılmadığına dair.
sen eğer gerçekten hani bir suç bunalımısın yoksa bu mantıktaysan o çocukların da gelişimine nedenli bir katkın olabilir.
Bizler demek ki ne yapacağız? Öncelikle öncelikle sevginin, aşkın ve
Bunu da oturup bir düşün.
Nasıl yani?
bu güzelliklere dayanarak hareket
İşte nasıl yanisi bu.
Müge Hanım kendisi buraya dönmek niyeti yoktu.
etmemiz lazım. Bu öncelikle ailenin içerisinde olması lazım.
Benim de dönmemi istemedim.
Sonuç itibariyle komşularla beraber, akrabalarla beraber böyle dalga dalga ülkemize yayılması lazım.
Asıl Hasan Bey, bak burada bize garip gelen ne biliyor musun? Asıl senin burada olup Ertan'a neredesin mevzuyla bağırman lazımdı. Kayınbabanı çağırman lazımdı.
Politikler amacı belli, şimdiye kadar öğrenmemiş olursak, hele hele benim yaşımdaki insanların politik amaçlarının ne taşıdığını öğrenmemiş olursak zaten biz hata üzerine hata yapmış oluruz.
Yusuf'u çağırman, Hasan'ı çağırman lazımdı. Biraz burada olay tersine ya. O yüzden işte biz bu konudan çıkamıyoruz. Ya ben şu tırnağımızın röportajını da izleyeceğim. Evet.
Ama bu demek değildir ki yani politikacılarımız sadece bu görünümlerde olaraktan hareket ederek halkımızı kandırarak bugünlere gelmesinin en büyük avantajlarından
Kıza kadem bastığı gün Mehmet Ali Özdemir'in, kayınpederi İmadettin Genç ve kayınbiraderinin de aralarında olduğu birkaç kişiyle tartışma yaşadığı öne sürüldü.
Olay günü saat 17.30 ile 18 arası anayol üzerinde sebzesini sattığı yerde Mehmet Ali'nin kayınbabası ve 5-6 kişi civarında çok hararetli bir tartışma vardı.
birisi ne olmalıdır biliyor musunuz? Yalan söylemeler, iftira atmalar. Ama bu sonuç olarak şunu söylemek istiyorum.
Siz mi gördünüz, size mi aktardılar?
Aktardılar ama lütfen söylemeyin, işte başımız belaya geçer, bizi ararlar sorarlar.
Vicdan ve merhametin ön planda olmadığı zaman çok büyük günahlar, veballer olabilir.
Hayatta dedim olmaz. Yarın efendim duyduğumu söyleyeceğim.
Vicdan ve merhamet çok önemli bir vasıftır.
Yayınımızın ardından ihbarda bulunan izleyicimiz, bahsettiği tartışmayla ilgili kendisine söylenenlerin detaylarını ekibimize anlattı.
Bu vasıf inanılmaz derecede öngörülmelidir. Vicdan ve merhameti olmayanlar, işte görüyorsunuz savaş alanlarında, Filistin ve İsrail'in savaş alanında 10.000 tane çocuğun
Şahit olan arkadaşlar Meryem'in babasının tezgahın açtığı yerde bir kavga vardı ama durmadık. Sadece gördük. Hatta birbirimize söyledik. Bakın bunlar kavga ediyor dediler.
Kimler kavga ediyormuş?
öldürülmesi ne demektir?
Meryem'in
Bu kadar olabilir mi?
Kardeşi ve birkaç kişi daha ama Mehmet Ali yanlarındaymış.
Bu utanç verici tablo, bu soykırım, bu
Eminler mi?
Mehmet Ali'yi gördüklerine eminler.
katillik inanılmaz derecede
Nasıl bir kavgaydı bu?
Bir tartışma dediler.
insanlığımızı yok etmektedir.
Son hareketleri ve bağırışmalar.
Sevgili dostlarım,
Tartışma da burada mı görülmüş?
Burada bizim şu anda bulunduğumuz yer.
sizleri ben seviyorum. Fakat bu özlü olarak
Araba görülmüş mü?
Beyaz bir arabanın burada olduğunu, yanlarında olduğunu görmüş.
küçücük bir mesajı sizlere yayınladığım için biraz mutluyum.
Meryem'in babasını tanıdıkları için işte bu olayı biliyorlar.
İster beğenirsiniz, ister beğenmezsiniz, size kalmış bir konumdur.
Yoksa tanımasalar zaten bilemezler.
Fakat inşallah beğeninizi alabilirim.
Burası Hatay.
Hoşça kalın.
Herhangi bir olayda bir bayan çıksın, yardım edilir, eşim.
Ben Orhan Saykal.